Evet sevgili altıncı sınıf arkadaşlar, hepinize selamlar. Tabii ki geldik artık Tonguç Cup'ta üçüncü sezon finaline. Hocam ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum çünkü kazanacağımızı ümit ediyorum tabii ki. Geçtiğimiz haftalarda da biliyorsunuz ki üstünlüğümüz vardı.
Evet, gerçekten yarışı son ana kadar çok güzel bir şekilde taşıdınız. Ve artık arkadaşlar sıra geldiyse açıklamanın vaktine. O zaman bizler de ne yapalım? Tonguç Cup'ta üçüncü sezon finalinde altıncı sınıflarda kazanan takımın tabii ki Hızlı Çitalar olduğunu söylemiş olalım. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hocam tam olarak iki yüz dört bin yedi yüz kırk puanla bu sezonun şampiyonu oldunuz. Ne söylemek istersiniz?
Süper. Hocam öncelikle tabii ki Hızlı Çitalar'a teşekkür etmek istiyorum. Her biri elinden geleni yaptı, ödevlerini yaptı ve puanları aldı. Bu kadar basit. Çok güzel bir puan almışız. Tüm e, Hızlı Çitalar'a buradan kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum ve tabii ki size, Bilge Baykuşlar'a çok teşekkür ediyorum. E, eminim ki bir sonraki sezonda da yine çekişmemiz devam edecek.
Evet, ben Bilge Baykuşlar'ın dördüncü sezonda artık tam olarak fark yaratacağını düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, dördüncü sezonda benim tek ümidim sizlerseniz. Bu işi dördüncü sezonda hallediyoruz.
Şimdi de ben e, tabii ki Hızlı Çitalar'ı kutladıktan sonra asıl şampiyonumuzu da tanımak ve arkadaşlarımıza tanıştırmak istiyorum. Çünkü eminim onun da söyleyecek çok şeyi vardır. Bakalım üçüncü sezon onun için nasıl geçmiş ve size nasıl taktikleri olacak arkadaşlar. Gelin arkadaşımızı tanıyalım. Evet, şimdi altıncı sınıf şampiyonumuzla tanışma vakti. iki bin beş yüz seksen puanla şampiyonumuz Kerem Uncu.
Bravo!
Tebrik ediyoruz seni ekipçe Keremcim. Şimdi istersen bir sohbet edelim.
Biz kaçtık Kerem, görüşürüz.
Evet Keremcim, seni tekrardan çok tebrik ediyorum. Madalyanı gördük. Şöyle bir sertifikanı da görelim hemen. Süpersin ya. İşte şampiyon gerçekten. Ee, senle şu anda olduğum için çok mutluyum. Çünkü Hızlı Çitalar olarak çok güzel mücadele verdik. Bu mücadelenin şampiyonuyla tanışıyor olmak da beni heyecanlandırıyor. Sen ne hissediyorsun?
Gururlu ve mutlu hissediyorum.
Oo, süpersin, gururlu ve mutlu hissediyorsun. Peki seni biraz tanıyalım istiyorum. Nereden katılıyorsun, nerede okuyorsun, ders dışında hobilerin var mı?
Yaşım on bir ama on ikiye gireceğim. Okulum ise Kamile Çömlekçi Ortaokulu. Orada arkadaşlarım var.
Süper.
Çok güzel.
Peki
altıncı sınıftayım.
altıncı sınıftasın. Nerede yaşıyorsun?
Muratpaşa'da, Antalya Muratpaşa'da.
Yani Antalya'da. Oo, çok güzel. Şimdi hava da çok güzeldir orada.
Evet.
Evet. Peki hobilerin, hobilerin var mı ders dışında?
Ve çok sıcak. Ders dışı hobilerim var. Kodlama var. Lego var. Lego yapıyorum. Çok fazla setlerim var.
Kerem, sen bize bence şu konuda o zaman örnek olacaksın gibi gözüküyor. Hem Tonguç Cup gibi bir yarışmada şampiyon olmuşsun hem de birçok hobin var. Aslında ders dışında da birçok şey yapıyorsun ve seviyorsun.
Evet.
Süpersin. Peki üçüncü sezon senin için nasıl geçti?
Üçüncü sezon benim için çok güzel geçti.
Hı hı.
Notlarım da iyi.
O okuldaki notlarıma da yansıdı diyorsun yani buradaki başarım.
Evet.
Çok iyi. Peki nasıl çalıştın? Şimdi burada seni bir sürü arkadaşın hem Hızlı Çitalar'dan hem Bilge Baykuşlar'dan izliyor. Böyle onlara böyle taktik verecek olsan ne verirsin? Nasıl çalıştın mesela?
Zamanında tonguçCUP ödevlerini yapıp başarıya ulaşabilirler.
Sen daha çok peki bu test çözmeyi seven öğrencilerden misin yoksa konu anlatımı çalışmayı seven?
Test çözmeyi.
Test çözmeyi. Ee, diyorsun ki zaten test çözerek hocam ben tonguçCUP ödevlerimi de yaptım, puanları kazandım ve karşınızdayım.
Evet.
Süpersin. Peki okulu seviyorsun anladığım kadarıyla. Zaten çalışkan bir öğrencisin.
Evet.
Okuldaki en sevdiğin ders ne?
Çok seviyorum. Matematikle fen.
Matematikle fen. O zaman matematik ve fen derslerinde de tabii ki iyi olduğunu düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Şimdi ya, ikisi de yüz.
İkisi de yüz.
Aa, birinci yazılılar tabii geçti. Yazılıların güzel geçti o zaman.
Evet.
Peki dördüncü sezon hedeflerin neler?
Hedeflerim yine şampiyon olmak ve birinci olmak.
Yine burada görevlerin hepsini tamamlayıp sizin karşınızda olacağım diyorsun bize.
Evet.
Dördüncü sezonda eminim bizimle olmak isteyen çok arkadaşımız vardır. Onlara taktiklerin neler olur birinci olmaları için?
Ee, çok fazla ders çalışıp e, Tonguç Akademi'den motivasyonlarını alıp test çözmeliler.
Test çözmeliler önerisinden sonra da bu yanındaki kitapları görüyorum. Onlar e, hepsi çözülmüş herhalde.
Evet. Biraz kaldı ama
E, o zaten artık son konuları işleyince onları yaparsın. O çok önemli değil.
evet.
Tamam, süpersin. Ya ben Kerem seninle tanıştığıma gerçekten çok mutlu oldum ve çok memnun oldum. Buradan senin özelinde tüm Bilge Baykuşlara, tüm Hızlı Çitalara, emek veren tüm öğrencilerimize de sevgilerimi gönderiyorum. Dördüncü sezonda bizi takip etmeye hepiniz devam edin arkadaşlar. Çünkü biz Osman Hocam'la beraber size çok güzel taktikler vermeye devam edeceğiz ve e, bu sezonumuzda inşallah güzel bir şekilde kapatacağız. Keremcim, seninle tanıştığıma tekrardan çok mutlu oldum. Kendine çok iyi bak, olur mu?
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet, şampiyonumuzu tanıdıktan, ondan çok güzel taktikler aldıktan sonra da üçüncü sezonumuzu çok güzel bir şekilde bitirmiş bulunduk. Biz çok mutluyuz arkadaşlar ama size bir haberimiz daha var galiba hocam.
Evet sevgili arkadaşlar, Tonguç Cup'ta dördüncü sezon yani final sezonu başladı.
Eğer hala Tonguç Cup'a dahil olmayan varsa tonguç akademi nokta com üzerinden kaydolabilirler.
Ve tabii ki Bilge Baykuşlar takımındaysanız çok şanslısınız. Çünkü takımınızın koçu benim ve dördüncü sezonda da final sezonunda da başarıya ulaşacağız.
Herkesin kendine göre bir hayali var tabii. Hızlı Çitalar kimin daha güçlü olduğunu herkese kanıtlayacak.
Göreceğiz. Peki arkadaşlar, o zaman hangi takımdaysanız onları da yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence de kimin daha güçlü olduğunu görelim. O zaman Tonguç Cup final sezonunda görüşürüz.
O zaman Tonguç Cup final sezonunda görüşürüz.